Emniyet Genel Müdürlüğü Trafik Eğitimi Araştırma Dairesi Başkanlığı iki bin yirmi Temmuz ayı dönemine dair kaza bilançosunu kamuoyuyla paylaştı. Bir ay boyunca ülke genelinde otuz beş bin iki yüz on iki kaza meydana geldi. yirmi altı bin altı yüz seksen dört kişi yaralanırken iki yüz altmış beş kişi hayatını kaybetti. Yılın ilk yedi ayında ise vuku bulunan yüz doksan beş bin yedi yüz altmış beş trafik kazasında yüz yirmi bir bin yüz doksan dokuz kişi yaralanırken bin yüz kırk üç kişi hayatını kaybetti. Kazalardan seksen bir bin sekiz yüz doksan sekizine sürücü kursu sebep olurken altı bin yedi yüz on altı kazaya yaya, iki bin dört yüz kırk sekiz kazaya araç, dört yüz kırk iki kazaya yol, bin üç yüz on dokuz kazaya ise yolcu kusuru damga vurdu. Yılın ilk yedi ayındaki kazalardan iki bin yüz dördü kırmızı ışıkta durmayan sürücüler yüzünden gerçekleşirken taşıt giremez trafik işareti bulunan yerlere giren bin dokuz yüz seksen sekiz sürücü de kazaya davetiye çıkardı. Alkol alıp direksiyon başına geçen bin seksen beş kural tanımaz sürücü yaralanmalı ve ölümlü kazalara karıştı. Aşırı hızlı araç kullanan sekiz yüz altmış iki sürücü de kazalara davetiye çıkardı. Paylaşılan resmi verilere göre ise Elazığ'da sadece Temmuz ayında iki yüz seksen bir kaza meydana geldi. Kazaların yüz otuz dördünde ölüm ve yaralanma olurken yüz kırk yedi kazada ise maddi hasarla atlatıldı. Temmuz ayında meydana gelen kazalarda maalesef beş kişi hayatını kaybetti, iki yüz on dört kişi yaralandı. iki bin yirmi yılının ilk aylık sürecinde ise Elazığ'da ölüm ve yaralanmanın olduğu dört yüz doksan sekiz kaza meydana geldi. Bu kazalarda yedi kişi hayatını kaybederken sekiz yüz otuz altı kişi yaralandı. yedi ayda meydana gelen toplam bin iki yüz seksen kazanın yedi yüz otuz ikisi ise maddi hasarla atlatıldı.